Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Agu bugu.
<laughs> Kuzey böyle yaptığına göre ne videosu çekiyoruz?
Bebek, genç, yetişkin.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu videoyu biz çok çektik ve herkes şu anda çok istemiş. Biz de o zaman bu videoyu çekelim dedik. Ben de çok seviyorum bu videoyu. Gençlik zamanlarıma gidiyorum. Şu anda yaşlandık. Olsun diyorum
Ben
Anne bir şey diyeceğim.
arkadaşlar.
Bebekken ben ne yiyordum?
Sen hiçbir şey yemiyordun.
mama yiyordum, neydi?
Zorla yemek yediriyordum.
Ben ne yiyordum anne?
O gün...
Kuzey ne yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Bayılıyordum Kuzey'in yemek yiyişine. Sofra örtüsünü yere seriyordum. Kuzey'in önüne yemeğini koyuyordum.
Şimdi görürüz.
Döke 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 yiyordu ama bilinçli
Şimdi görürüz.
Göreceğiz.
yiyordu.
Bu videoyu kaç aydır çekmiyoruz?
Bayağı oluyor.
Bir yıl olmuş en son. Ben gördüm.
Abartma lan.
Evet, bir yıl olmuş.
5-6 ay olmuş.
Evet, biliyorsunuz formatı.
Bayağı oldu.
Sona kalan iki kişi cezalı emzikli biberonlu Instagram'a
Ceza.
Oy.
resim atıyor.
Evet.
Kalıcı bu arada, kaldırmak yok.
Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken Instagram'a girin. Instagram alt tarafta gözüküyor.
Bir saat sonra video yayınlandıktan sonra.
Posta izleyeceksiniz görüntüyü.
Ya lütfen komik komik yorumlar yazmayın.
Arkadaşlar, yani babamın demek istediği bu iki kişiyi emzikle biberonla göreceksiniz.
Kaybedenlere.
Göreceğiz.
Evet, ödül 2000 TL.
Oo çok iyi, onu ben alacağım.
Puan sistemiyle gidiyor biliyorsunuz.
Emzikli bunlar.
O para silinmiyor, bekleyin siz.
Evet.
Birbirinden değişik ürünler var.
Ben artık kilo açtım ve büyüdüm arkadaşlar. O yüzden yani mide kapasitem büyüdü.
Ha, hep öyle diyor arkadaşlar, yeni.
En sonki büyük orta küçük videosunu izleyebilirsiniz zaten. En son yine aydınlatma diyor.
Evet.
Ondan sonra yenilmişti.
Ya kanka ben 20 tane kazandım,
Hayır.
O yüzden şimdi yeniden başlıyorum.
konuşmuyorum la.
Kuzey yeniyor. Artık yeniyor.
O zaman
Kork yani.
Görürüz bu sefer.
başlıyoruz.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Yetişkin insanlar böyle önüne gelen her şeyi yiyor. Eski yemekler olduğu için. Ben o yüzden pek fazla yemek şey yapmıyorum.
Herkes dengine göre bebek, yetişkin, genç. Bana genç çıksın.
Ben hepsini yiyeceğimi düşünüyorum. Bana genç çıksın
Genç çıksın bana
Belki
ne olur.
aga.
bana bebek çıkacak.
Aç anne aç.
Bana genç çıksın.
Bebek ürünleri çok kolay bence.
Bana hayır genç çıksın.
Atıyorum. Hazır.
Hadi Allah'ım ne olur genç. Allah'ım ne olur genç.
Evet. Evet.
Lan bebek mi?
Göster.
Lan çıkmıyor.
Genç genç genç.
Bebek ya, hayır ya oğlum ya.
Genç çıktı.
Yetişkin çıktı.
Genç çıktı.
Yetişkin.
Genç çıktı.
Bizim var ya sarma falan geldi.
Niye erkek bu fotoğraf?
Ben yaptım.
Al abi
Lan.
Evet, açın bakalım.
Mac and cheese, mac and
Bu ne ya?
O ne lan?
cheese.
Yani iki tane aynı şeyi mi yapmışlar?
Ay şunu da koyar mısınız?
İşkembe çorbası.
Ne?
Iy. Bu ne?
Nedir ya?
Durun bir yapmayın.
Mac and cheese bu.
Bir dur, yeme başlamadık daha.
Bu ne ya?
Bekle, kronometre çalışacak öyle.
Bekle.
Bu ne, bebek püresi mi ne?
Ay ben onu çok seviyorum.
Koklasana be.
Ben de.
Pirinç unu bu. Evet, kokusundan anlarım.
Süreniz başladı.
Oğlum bu ne?
2 dakikanız var.
Çok büyük.
2 dakika daha.
Oğlum çok tatsız tuzsuz ya, şeker bile yok. Su içiyorum sanki var ya. Ben böyle olmayacak.
Hı?
Kuzey, o sana çok değil mi makarna?
Üstüne döktü hep ya.
Üstüme dokuldu.
<laughs> Hadi sayfa alabilir miyim lütfen? Ben yedim.
Bitti. Ben de alabilir miyim? Ağzıma bunu sokacağım arkadaşlar. Yandakiler gitsin diye.
Aa, yandı.
Gitmiyor lan, daha çok alıyor.
Ama güzelmiş işkembe çorbası.
Ne oldu? Mac and cheese gördün.
Kuzey hadi.
Teşekkür ederiz.
Son bir dakika.
Oh.
Kuzey'in makarnası güzel ama.
Oğlum çok kötü. Kim yaptı bunu ya?
Yo güzeldi. Ay rujla. Aa rujlarım gitti. Güzeldi tadı.
Geliyor.
Ben işkembe çok severim.
Ben zorlamak istemiyorum.
Anne gitti ya, kokuyor ya. <laughs> Ya yapma, geğirme.
Ben bunu yiyemem. Yani hiç kimse yiyemez.
Kuzey taktik yapıyor, yemiyor.
Hem de yemek israfı olmasın.
O zaman puan alamadı.
Kanka hani büyüdüydün ha?
Puan alamadı.
Biz aldık. Ben bir puan.
1, 1,
0.
0.
Posta dikkat et.
Bu arada kaç tur var?
Resmin gidecek.
5 tur var.
Ana çok az tur. 5 tur. <laughs>
Oo. Hadi güçlerimizi birleştirelim.
Ama biliyorsunuz yenilenin puanları siliniyor.
Hayır. Yok.
Siliniyor.
Yok ya.
Hayır ya.
Büyük orta küçükte de öyle puanlar siliniyor.
Evet.
Büyük orta küçükte de
Güçlerimi birleştirmiyorum.
Gel birleştirelim iki olan gel.
paran gidiyor. Paran sıfırlanıyordu.
Sen onunla ben ne kuracağım?
Ama birbirinize geçmiyor puanlar. Herkesin puanı sabit.
Ben yalnız bir çocuğum.
O zaman ikinci tur.
Ya olamaz.
Bu sefer yetişkin istiyorum.
Kanka ben hep genç istiyorum.
İçimde hep böyle gençlik bir his var.
Ben bebek istiyorum ya.
Ben genç.
Bebeklik yıllarıma gitmek istiyorum lütfen.
Aç anne aç.
Ya git, ben çocukluğunu yaşayamadım ya.
Ama ben önüme aldım.
Oğlum bebek çıkmasın yine var ya. Lan yeter lan.
Açtım.
Ya bu ne?
Ya sen ayarlıyor mu ya?
Yetişkin ya.
Sen ayarlıyor mu ya?
Hayır ya.
Ya ben ne bebeği ya? Bana iki
Ne
Bebek.
bebek geliyor.
alaka?
Lan yeter ya.
Bebek al.
Evet açın bakalım.
Koktu. Bu ne be?
Aa, dökülüyor.
Koyar mısınız?
Saymam.
Neyi saymıyorsun? Yerini yalayayım.
Dökülüyor. Bana ne, silsin orayı.
Al iç hadi iç. Hadi.
Şalgam.
Ben bunu nasıl açacağım?
Muzlu.
Şalgam nerenin de?
Ne be?
Hangi şehrimizin?
Anne Adana'nın.
Bilmem ne, bu ne?
Urfa.
Bir saniye, çok güzel gözüküyor.
Simli içecek olan.
Başladı başladı.
Oğlum bunu biri delmiş lan. Biberimi biri delmiş.
İç iç hadi iç. Kuzey'e hep genç ürünleri geliyor.
Ah.
Bitti. İçtim. Tadı nasıl lan?
Kuzey.
<laughs>
O işte.
İşte.
Biraz olacak.
Tek attı hem de.
Evet. Kuzey sende bayağı bir gelişmeler var.
Aynen 0 puanı ondan başladı değil mi?
Gerçekten öyle.
Göreceğiz. Konuşmaya gerek yok.
Aa, <laughs> ne yapıyorsun?
Aa gitme.
Hayır.
Gidersen biter.
Kuzey yapma yani.
Kuzey abartma, içecek normal içersin oğlum.
Şu kadarcık şey. Ben şunu içtim ya, şalgamı.
Ben biberonla süt içtim lan muzlu.
Bitti mi ağzında?
Aynı şey.
Tadı biraz...
Beğenmedin mi?
Hı hı. Çok kötü.
Nasıl tadı?
Dur bakacağım ben.
Çok kötü.
Meyve.
Şeftali, limon,
Meyve presinin böyle suyu sıkılmış gibi.
Bu arada tadı güzel. Tadı güzel bu arada.
dolu meyvelerin sıkılmış karışımı
Çok fazla içince kötü geliyor.
<laughs> Ne diyorsun lan?
bence. <laughs> Arkadaşlar ben 2 puan aldım.
Ben de 2 puanım.
Ben bir
Kuzey 1 puan aldı. Ya ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Posta kim resim atacak?
Bir şey diyeceğim. Video bittiğinde bile istifra ederse
İstifra değil, istifa.
İstifar.
İstifa mı?
İstifar.
İstifra denir ona kardeşim.
İstifra değil, istifar ederse.
İstifar, iftira.
İstifra. Var mısın iddiaya lan?
Varım.
İftira!
Gel arkadaşlar.
Bir saniye.
İftira!
İstifar. Hadi.
İstifra, istifra.
İftira!
İstifra olur mu? İstifar. O zaman ikinci, üçüncü tur.
Bravo hadi.
Şimdi geldik oyunun yarısına.
Yarıladık, yolu yarıladık arkadaşlar.
Arkadaşlar daha yeni içtiğim içecek var ya, midem
Şimdi kurayı kim atsın?
Sen
Tamam,
oturdu.
bakıyorsun bak.
bakmayacaksın.
İzleyin.
Bakmayacaksın.
Bak şuraya atacaksın.
Ya yapma şunu.
Bir daha bebek gelsin var ya, terk ederim bunu.
Bebek.
Bak bir daha bebek gelirse oyunu bitiriyorum, tamam mı? Gidiyorum. Puanlarımı da birine veriyorum. Ciddiyim.
Oh.
Bu kadar şans olmaz abi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Heh.
Ya lütfen.
Ne yapmış la biri bunu? Bu abi biri mi?
Ya lütfen.
Hadi. Bebek.
Yetişkin.
Genç.
Ben niye sevindim yetişkine?
Bebek.
Evet.
Bebek ne?
Sakin.
Burada içinde çok güzel bir ürün var. Açın bakalım.
Bu ne?
Ana bir şey.
Oha!
Dubai çikolatası lan.
Aa! Dubai çikolatası arkadaşlar.
Ne?
Biliyorsunuz biz bu videodan önce Ali abinizle birlikte Dubai çikolatası yaptıydık. İzlemeyenleriniz varsa izlemenizi tavsiye ederim. Açıklamaya linki bırakıyorum. Öyle bir yaptık ki birebir arkadaşlar.
Ve size bir ek bilgi daha vereyim arkadaşlar. O yaptıkları Dubai çikolatasını ben arkadaşımlaydım. Yağız ve abim hepsini yemiş arkadaşlar.
<laughs>
Kanka.
Geldim eve, dedim Dubai çikolatası nerede? İşte çikolataları falan görmüştüm.
Lan konuşacağını hadi ye ye başla.
Hadi hadi
Bir
Bak
başlatmadım daha.
saniye.
tık diye ses geliyor mu?
Bekle.
Oo geldi.
Aha geldi.
Gelmiyor, yalan söyleme.
Geldi.
Şşş, başlatmadım, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun ya? Tadım testi mi yapıyorsun?
Eledim seni, şaka.
Hayır.
Evet, elendi.
Evet.
Hayır.
Şimdi puanlarınızı söyleyin.
Elendi.
Ağzımda.
Şşş, puanlarınızı.
2. 2.
Bir.
2.
1.
Bir. Bebek bisküvisi var onun.
O yanındaki ne?
Güzel oyuncak galiba. Bir açayım mı ben bunu?
Onun çikolatasını da yiyecek.
O hediye.
Pişmaniye.
Sana hediye verdim sana.
Başladım ben yiyorum.
Bekle.
Bir tane yedim ama.
Bekle, çocuk çikolata açıyor bak. Ya Kuzey, o sana hediye, boş ver.
Evet.
Aynen.
Tamam, bunu tur bittikten sonra açacağım ben.
Aynen açacak.
Hayır, onu da ye.
3, 2, 1, başla.
Çok güzel.
Benim yaptığımdan güzel olamaz.
Bence bu Dubai çikolatası değil, Antep çikolatası. Antepliler öyle yazmış. Bence de öyle.
Hadi bakalım Kuzey Bey. Sevdiğin şey bebek bisküvisi.
Aynen. En ağır şey arkadaşlar bu.
Kaç dakika süremiz?
Oğlum boğazıma takılıyor.
2 dakika.
Tadı mükemmel ama.
2 dakikada bence Meral o çikolatayı yemez.
Bitti. Bitti. <coughs> Kaç dakikamız kaldı?
Daha 40 saniye.
Bir yani bu bebek de bunu nasıl yiyor ya? Dünyanın en ağır şeyi.
Kuzey sen yiyemezsin onu.
Kuzey sen onu yersin ya. Oğlum yenemezsen eğleniyorsun bu arada.
Ne eğlenmesi daha var?
Bütün puanların sıfırlanıyor.
Aynen.
<laughs>
Ağzım hepsini attım mı sayılıyor.
Hayır.
Hayır, ağzındaki bitecek.
Hayır.
Öyle bir hile yok.
Anne nasıl yiyemiyorum, ben tableti ağzıma atarım. Kaç dakika?
Söylemem.
Ya hayır ya. Arkadaşlar annem de eğlenirse var ya. Zirve tek kişilik. Bitti.
Sürpriz olsun, sadece abonelerimiz görsün.
Yansıyor mu oradan?
Son. Tıt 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 tıt.
Kusuyorum ben.
Abartma lan. Arkadaşlar kazanan belli. Kral baba kimi yiyor?
Keşke bana Dubai çikolatası çıksaydı ya.
Meral puanın bitecek biliyorsun değil mi?
Kaç dakika?
Size söylemiyorum. Abonelerimizle aramızda.
Bitti bence, bitti. Ağzındakini yiyeceksin.
Ağzındaki bitecek.
<laughs>
Bakayım Allah aşkına. Adam çok az var lan. 15 saniye var gördüm. 15, 14, 13, 12, 11. Yeme Allah. Yemesin, yemesin. Bitti mi?
Bitti.
Oy!
Aç ağzını.
Oo.
Aa,
<laughs> Ne oldu?
Bir saniye.
Ne oldu? Ne oldu?
evet, Meral puanı sıfırlandı.
Ne oldu?
0 puanım var şu an. Kuzey'in de 0, Salim'in 3.
Yeah.
Bu arada hala şansımız var bizim.
<laughs> Ya ne şansın var lan.
Aç hadi oyuncağını.
Çikolata krizimi <laughs> yendim.
Ne oyuncak çıkacak? Bence
Gördün mü Dubai çikolatası?
Oyuncağı yapalım mı?
Hayır.
Hayır ben yapacağım.
Oyuncağı yapmayacaksın.
soğuk bir su içsin.
Yapacak.
Tamam.
Tamam ver.
Bu ne? Ver.
Aa, horoz.
Ayakkabı çık.
Biri ayakkabı diyor, biri horoz diyor.
Bu ne be?
Horoz horoz.
Horoz. Bir saniye ben çikolatamı keyifle yemek istiyorum.
O ne lan? Kırmızı sarı çıktı.
Kuzey daha önündekini yemiyor. Çikolatayı mı yiyecek?
Aa, tavus kuşu çıktı, tavus kuşu.
Onu 2 dakikada yaparsın var ya.
Yapacak bir şey yok, yiyelim.
Al yap sen.
Ver yapayım.
Şöyle bir çikolata arkadaşlar.
O çikolataların tadı var ya, acayip iyi oluyor.
Bunların büyükleri var böyle.
Oha.
Bu şeylerin, oyuncakların.
O zaman 4. tura geçiyoruz ve 0-0-3.
Ya olamaz, benim gitti hepsi.
3.
Nasıl?
Arkadaşlar Dubai çikolatasını yedikten sonra benim şeker tavan.
Anne bıyıkların.
Aa bakayım.
<laughs>
Bıyıklarım
Anne bu yarın çıkmış.
Bıyıkların.
yok ya.
<laughs>
Yok değil mi? Ya yapma şunu ya.
Çikolataydı çikolata. Yok.
Allah'ım genç. Allah'ım genç. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Ya bana niye bebek gelmedi?
Genç ya genç.
Bu kim lan?
Bebek ya bebek, yine bebek, yine bebek.
Genç, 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 genç.
Yetişkin ya.
Karnım doymuyor.
O zaman açın bakalım.
Ya kardeşim
Aa, sushi.
Barbunya.
Arkadaşlar. Kaliforniya onigiri.
bir şey diyeceğim. Ben buraya karnımı doyurmaya...
Dur başlama, başlama. Onigiri arkadaşlar.
Bekle.
Bir saniye. Bir şey diyebilir
3.
Dur baba dur.
miyim? Bir saniye.
Bir tanıtayım. Herkes söylesin, o ne?
Barbunya.
O ne?
Ben buraya karnımı doyurmaya geldim. Bana niye bu çıktı? Danone.
Bak ben bunu denemedim.
Çok yedin küçükken.
Kaliforniyalı bir de sushi Kaliforniya.
Onu da yemezsen yani bir şey değil.
Başla.
Oğlum ben bunda eğlenemem. Bu ne lan? Ben bunu nasıl açacağım? Oğlum.
Tadı turuncu şuruba benziyor.
Buz gibi.
Kanka ne yapacağım bunu?
Ben barbunyayı çok severim. Ama ev yapımı olacak, öyle hazır sevmem.
Hı hı.
Bu?
Ev yapımı.
<laughs>
Pilav çıktı lan.
Ay. Evet, Kuzey bir puan aldı.
Arkadaşlar deniyoruz.
Ay.
Ay.
Oy.
Nasıl?
İğrenç ya.
Of mükemmel.
Arkadaşlar ben midye, sushi böyle şeyleri. Midye seven var mı ya sushi? Ben sevmem.
Ben çok seviyorum.
Oğlum acayip iyi lan tadı.
Yemin ederim tadı turuncu şuruba benziyor. Bak atıyorsam.
Turuncu şurup.
Hani turuncu şuruplar oluyor ya. Aynısı abi. Siz turuncu şurup mu aldınız yanlışlıkla ya?
Kaç dakikamız kaldı?
Süre.
Söylemem. Abonelerimiz görsün.
Ben bakabilir miyim? Ben yedim de çünkü.
Hayır, bakamaz. Bakamaz.
Hı?
Tadı güzel mi?
Amma.
Abi canım barbunya çekti.
Benim de ya.
Çok soğuk ama.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Son. Son. Söylemiyorum.
Boz söyledim. Bir dedim.
Benim telefonum mu çizilmiş lan?
Ya hayır lütfen.
Yedim. Al.
Ay ağzında hala dönüyor.
Bitti. Aç ağzını.
Ağzında dönüyordu.
Ağzında var. Elendin.
Göster, göster, göster.
Aa!
Göster.
Burada da parçaları
Pirinçler var.
Ağzında vardı.
var.
Annenin hakkını yeme. Daha annenin ağzında çikolata vardı. Bak devran döndü, Kuzey'e geçti.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa!
Şşş.
Kuzey 1 puan.
Salim gitti puanların.
Finale gidiyoruz. İkiniz 0. Kuzey.
Finalde ilk yiyen kazanıyor. O da bakayım.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Hayır, başta ne dedim?
Başta öyle.
Kaydı geri al. Öyle bir şey yok. Kendi dedi değil mi? İki yan mı kazanır? Hayır.
Ağlama Salih.
Normal dedi. Evet. Kuzey.
Arkadaşlar büyük orta küçükte de zaten yenmiştim.
Düşüncelerini alalım. Evet Kuzey var ya bu aralar yani oyunlarda hiç kaybetmiyor.
Yemiyor ki, şansa kazanıyor bebek.
Ama benim
Yo yiyor.
Ne?
dakikayı göstermemem çok iyi oldu.
Evet öyle daha güzel oluyor.
Ve arkadaşlar şunların...
Tamam. Benim bir teklifim var. Bir
Ah.
Bir saniye.
susar mısın? Çok konuştun.
Bir dakika çocuk
Lan ne
Sen de dur.
konuşuyor.
yedin de konuşuyorsun? İki tane dakikan lan.
Çocuk konuşuyor.
Arkadaşlar şu hani benim içtiğim bir turuncu şey vardı ya içecek.
Çocuk konuşuyor.
Onun da tadı turuncu şurup gibiydi. Bunun da tadı turuncu şurup gibi. Yani ben hiçbir şey demek istemiyorum.
Kanka madalya mı?
Olsun ama burada ödül var,
O ne
He.
ödül.
lan?
<laughs>
Turuncu şurup iç. Yerim içerim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Sonradan da hamburgerimi ye.
Şöyle de ödülümüzü de göstereyim. Ve masaya da koyalım da gaza gelin biraz.
Oo.
Bir şey diyeceğim.
Ne oluyor ya?
Son turda hep öyle yapıyoruz. Son bitiren kaybetsin.
Hayır öyle demiyorum.
Öyle.
Hayır öyle bir şey yok ya.
Süre olmasın öyle.
Öyleydi.
Büyük.
Son bitiren kaybetsin zaten bir şampiyon çıkıyor.
Hayır süre. Aynen süre var süre.
Büyük orta küçük de öyle yapıyorduk.
Zaten yiyemiyorsun.
Ama orada para veriyorsun. Burada puan.
Evet.
Tamam ben yine kaybedemem ki.
Evet puan. Aynen.
Burada para, orada para kazandığın için öyle. Burada aynı sistem.
Kanka benim adım da Salimse sen kaybedeceksin.
Bir
Biraz da
Ağlaya
saniye.
bağır.
ağlaya
Arkadaşlar
Bağır.
kaybedeceksin.
videoyu durdurun. Finali kim kazanır yazın. Bekliyoruz.
Soru mu?
Ya oğlum ben 4 puandım.
Bak kesmeden bekliyorum. Şimdi yorum yapın sadece.
Soru mu arkadaşlar bu?
Orada açmayla uğraşmasaydım var ya.
Evet şu an herkes yazdı.
Ye onigiri ye onigiri.
Bakalım.
Iy, balıklı.
Bakalım tahminler tutacak mı? Ve finale gidiyoruz. Evet geldik final turuna.
Bana hiç bebek gelmedi.
Şunu söyleyeceğim. Daha elimde ürünler var. Eğer Kuzey puan alamazsa siz alırsanız beraber olduğu için son tur yapacağız. Yani Kuzey yiyemezse siz puan alırsanız
Hadi.
Lütfen.
Sonra.
3 ürün daha var elimde yani.
Hadi yani son final turu bir daha olacak.
Aynen.
Bismillah.
Atıyorum.
Ama Kuzey kazanırsa yok.
Benim önüme geldi.
Aa düştü. Alabilir miyim?
Düştü vallahi. Bebek.
Genç, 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 genç.
Yetişkin.
Bebek!
Genç çıktı.
Siz şunları değiştirin sadece önünüzdekileri.
Bebek en sonunda geldi bebek.
Ben açayım mı? Ben açıyorum. Çıktı. Küçücük bir şey, küçücük bir şey.
Mama.
Lan dardanel ton çıktı, balık yiyorsun.
Püre. Bekleyeceksiniz.
Bekle şimdi bekle.
Evet.
Şimdi kuralına uygun oynayacağız. Bekle.
Bekle.
Bakın.
2 dakika.
2 dakika. Kuzey sana şöyle söyleyeyim. Hızlı yemezsen elenirsin.
Evet.
Onlarınki kolay. Anneninki biraz zor. Başladı. Süreyi de bir daha gösterme.
İkinci kısım. Neden başlıyor?
Hadi bakalım. Şampiyon Kuzey mi olacak? Ve
Elini çeksene, göremiyorum çocuğu.
<laughs>
Kanka 2 dakikada ben bir paket cips yerim. Ne oldu kuzum, yiyemiyorum mu? Ağlayacaksın lan sen.
tamam sen puanını aldın. Burada Kuzey'i yememesini bekleyeceksiniz.
Bu püreyi bebekler nasıl yiyor ya? Tat yok, tuz yok. İlik kemik sulu karışık sebzeliymiş.
Sen Kuzey'e şey ol. Kuzey sen onu yiyemezsin.
Aa, içinde ilikli kemik sulu karışık sebzeli püreymiş.
Evet 1 dakika gitti.
Hı?
Patates var, havuç var, kabak var. Ne varmış? Bakayım içindekiler.
Hadi Allah'ım ne olur.
Patates, sakız kabağı, yağsız süt tozu, su, havuç, mısır nişi, kereviz varmış bir de.
Hey hey. Onun içindekileri bitireceğim.
Kaç dakika, kaç saniye var?
Artık söylemem.
Aha.
Al yedim.
Ay bir daha mı final olacak? Ağzındaki bitecek, saymam. Kırıntılar da bitecek, saymam.
Ben de arkada yiyorum.
Saymam. Ay ben hiç sevmem cipsi. Gerçekten hiç sevmem.
Bu cips güzel ama.
Yo ben hiçbirini sevmem.
Tamam bırak oraları hadi.
Yedim. Ah ah ah.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Ali bitti an söylüyorsun.
Bana bize göster.
Dönder.
7 dakika saniye.
7, 6, 5,
5,
5, 4,
4, 3, 2,
2,
1, 0.
1, 0. Aç. Hayır bitti.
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 Aç.
Bitti.
Aa.
Hayır bitti.
Hayır.
Aa, hayır.
Hocam bitirdim.
20 saniye geçti.
Bitti.
Ben ne dedim?
Bitti.
Ben sana...
Gerçekten yok bak.
Hayır.
Hayır, elendin.
Nasıl?
<laughs> Oğlum ben biliyorum.
Arkadaşlar bakın.
Ben onları boşuna yemedim var ya, ne oldu?
Bitti. Bitti.
Şuna bak.
Bitti. Hayır babam bitti dedi süren.
Baba yok, gerçekten yok.
Ağzında çeviriyordun.
Şimdi herkesin, senin 0, onların birer puanı var.
Ya gerçekten yok ki baba.
O zaman finale gidiyoruz.
Gerçek final.
Evet, geldik finale. Finali anlatıyorum. Ekstra final olduğu için.
Oğlum çok heyecanlıyım.
İçecek gelecek önünüze. İçeceği ilk bitiren şampiyon.
Oha! Kuzey nasıl şanslı oluyor ama 0 puan.
Ama o sırada...
Şimdi şöyle bir şey var. Hayır bak ilk içen ya.
Sütten misin sen
Hayır.
Ama finale geldi.
kanka?
O da finale geldi.
Hayır şöyle bir şey var. Şimdi ilk içen kazanıyor ya yani. İlk içtiğimde ben kazandığımda sizin ikinizin puanı gidiyor, benim
Zaten ilk içen kazanıyor. Aynen.
Tamam kanka,
Gidiyor otomatikmen.
puanım kalıyor.
yeneceğim.
Gene aynı şey oluyor yani.
İçecekleri çok merak ediyorum.
Bebeği sana gönderdim ki bebek sana gelsin.
Bebek sensin canım benim.
Atın bakalım kuralları.
Bebek gitti. Bebek geldi bana.
Bebek mi geldi?
Lütfen.
Boya sakin bebek alacağım.
Yetişkin geldi.
Bebek. Bebek, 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 bebek.
Genç.
Tamam, çok güzel.
Bebek. Tamam, her şey uygun. O zaman gelsin mi?
Her şey uygun mu?
Gelsin.
Gelsin.
Evet.
Soda var lan.
Süt, iced tea ve
Ya içime bir dur ya,
İçmiyorum.
Bekleyecek.
maden önüne koyar mısın?
bak delirtme beni ya.
Maden suyu. Önüne koy, ellerini indir.
Maden suyunu içemezsin.
Sen de bırak. Bırak. 3. Dur.
<laughs> Dur lan, heyecanlı.
İlk bitiren parayı alsın şampiyonu.
Tamam.
Dur dur.
Ve Meral bir bırak şunu.
Hayır dur, koyma diyorum ya, bak beni deli.
Bırak şunu.
Tamam.
Elini geriye koy. Sen de. Arkadaşlar gene oylama yapıyoruz. Favoriniz Meral mi?
Tekrar söyle.
Meral mi? Salim mi? Kuzey mi? Kuzey de süt, Meral de iced tea, Salim de maden suyu.
Ya dur.
Favoriniz kim? 3, 2, 1. Bitiren şeyi alsın. Salim elendi. Salim elendi. Salim elendi.
Şampiyon Meral.
Aldım. Aldım.
Salim elendi
Aldım.
Ağzıma kadar soda oldu lan.
arkadaşlar. Bütün şeyi üstüne dök.
Aldım. Ben aldım.
Şampiyon anne.
Ve Kuzey zaten bitirememiş gördüğün gibi bende yok.
Size bir şey diyeyim mi? Üstüme dökülmeseydi içiyordum, yemin ederim.
Ya ne içiyor?
Ne diyordunuz?
Yarısını üstüne döktün.
İçiyordum.
Ne diyordunuz? Bunu ben alacağım. Ben ne dedim? Hatırlatır mısınız? Sizler dedim. Biberonla, emzikle fotoğrafı sizler vereceksiniz dedim.
Bir şey diyeceğim, dejavu yaşadım.
Aynen.
En eski videomuzda da biberonla emziği abimle biz gönderdik şimdi.
Ya o posta da duracak.
Oyun nasıl döndü?
Arkadaşlar sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Instagram'a gidip o resmin altına herkes güzel yorumlar yazsın lütfen.
Yapma, yap. Oğlum rezil olacağım ya.
Sizden tek istediğim o yorumları okuyup okuyup kahkahalar atacağım.
Oğlum ben nasıl üstüme döktüm lan, ağzımı tutturamadım ben ya.
Ya atasözlerimiz
Bütün hepsini üstüne döktün.
<laughs> O nasıl gülme ya?
ne demiş?
Atasözü.
Bakma sonuna.
<laughs> Ne?
Ne diyorsun anne?
Atalarımız ne demiş?
Atalarımız ne demiş? Bakma sonuna.
Anne! Anne!
Bakarsın sonuna.
Anne! Bir baksana.
Donuna.
<laughs> Donuna.
Anne! Anne! Ciro'ya bak.
Vermem. Ben kazandım.
Anne, A kuş var.
Evet.
Anne bak ben
Alın
Şampiyon Meral.
orada.
teriyle kazandım ben bunu.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Burada neler yaptım?
Şampiyon Meral oluyor. Sezon en büyük Meral.
Arkadaşlar midem bulanıyor.
Alkış istiyorum.
Ben bu videodan sonra hastaneye bile gidebilirim.
Final konuşması yapabilir miyim?
Ben de. Hayır.
Evet, final konuşması yap, kapanış yap.
Tamam. Çok güzel bir final konuşması yapıyorum.
Ve videodan sonra da fotoğraflarını çekeceğiz şimdi arkadaşlar.
Lütfen burayı edit olarak da istiyorum sizden.
Sodayla yıkandım arkadaşlar.
3 Galatasaraylı'nın arasında bir Fenerbahçeli her zaman böyle kazanır.
Aa, aynen aynen o. Fener.
Ne diyorum?
Anca orada kazanırsın.
Kazandım mı kazandım.
Uy.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ve Instagram'da burada arkadaşlar bu videodan sonra posttan resimlerini de göreceksiniz.
Niye ben yiyorum?
Hoşça kalın, mutlu kalın.